Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet. Pardon, evet. Yusuf var yanımda ama konuşamıyor. Yanımdaki benim Yusuf, yani şu oynattığım Yusuf, yanımdaki de benim. Ve Yusuf'la beraber, evet, tam tamına on tane klasik sandık kuponu açıyoruz. Hemen başlayalım. Evet, birinci açalım. Ha, hemen on defa aça basacağım. Hepsini açacağım. Yok. Bir defa aç. Teker teker açalım. Acelemiz yok. Hemen geçelim. İlk, ilk kutuyu geçtim ve hop çektim. Tamam, iyidir. İkinciyi açtık. Bunu da geçelim. yirmi, abi insan gibi bir şey çık. Bunu geçmeyeceğim. Hadi bak. Hadi insan gibi bir şey çık artık ya. Hadi. Hadi. Abi bu ne ya? Gitti gitti bak, en alttaki şey şeyi verdi ya. Hışkırık da tuttu, uyuz oldum ya. Abi ver şuradan güzel bir şey bana ya. Ben şunu istiyorum abi. Bu çok iyi. Bir ya da şu. Şu kaskı da çok istiyorum. Bir de bu paraşütü. Ya her şey istiyorum hadi. Ama ben şu kaskı istiyorum. Kask, kask, kask. Bastım. Ver lan. Geç hemen. Yok. Sonunda geçeceğim. Bug yaptım ve çöp çıktı. Bu ne abi ya? Bak, tam oturmadan önce pat. Lanet olsun. Ya beş tane kaldı. Hemen. Açıyoruz. Abi kesin coin çıkacak. Çünkü temin yukarıda üst köşede gördüm, coin arttı bak. Şu köşeye bak. Bakın bunu görüyor musunuz bak? Bunun yukarısındaki bak. O artarsa baş çıktı demek. Abi baş çıktı yine. Ya güzel bir şey ver Allah için ya. Royal Pass yedi oldu. Hadi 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 ver artık. Ama güzel bir şey ver. Hadi o paraşütü bana ver. Ya da kaskı, kaskı veremeyeceğim de paraşütü ver. Hadi bana güzel bir şey ver hadi. Bu ne abi ya? Bunun aynısı bende var ya. Hadi adam, adam gibi bir şey ver artık bak. Kafayı yiyeceğim. Hadi. Abi yüz tane şey geldi ya. Anladım, yukarıda arttı. Abi bitti.
Evet. Şundan çıktı. Ay bununla bu aynı değil mi ya? Bundan çıktı. Sonra pantolonda bu çıktı. Yani zaten etek var. Şöyle tişörtlerim. Bir de böyle var. Bu var. Şu var. Bu var. Bu var. Bu çok kötü. Benim en sevdiğim bu. Bu çok ponçik duruyor. Ama bu da çok iyi. Böyle arkadaşlar. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video serisi aşağıdan like atıp beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın.